Evet.
Yani başka bir takım nedenlerden de bunlar ortaya çıkabilir deniyor.
Evet.
Hekim görmeden doktorluk yapılmaz.
Evet, çok güzel söylediniz.
Yani psikologlar tarafından, sosyal hizmet uzmanları o kadar çok, şimdi hep bunu söyleyip duruyorum her yerde de, çağdaş üfürükçülük diye bir şey son zamanlarda ben icat ettim.
Evet. Çıktı.
Bir sürü diyetisyen, bir sürü sosyal hizmet uzmanı, bir sürü PDR dediğimiz psikolojik danışma rehberlik okullarda filan kişiler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sürü psikologlar, tarihçiler, coğrafyacılar, hatta bir endüstri mühendisi bile bir danışmanlık bürosu açmış, psikolojik danışma, yok yaşam koçu adı altında tedavi ediyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani bu şekilde bir takım şarlatanların eline düşüp de soydurmasınlar kendilerini diye.
Hı.
Yani ona da dikkat etsinler istiyorum yani.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık.
Ha.
Değerli bilgilerinizden istifade ettik. Başka bir zaman yine bekleriz.
İnşallah.
Sevgili dostlar, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Güzel, sağlıklı ve hayatımızın işlevinin güzel bir şekilde yolunda olduğu bir hayat temenni ediyoruz. Belçikalı bir yazar diyor ki aşk müsbet bir obsesyon iken obsesyon menfi bir aşktır. Hepimizin hayatında obsesyonlar olsa da onların hayatımızın işlevini bozmasına müsaade etmeyelim. Allah'a emanet olun değerli dostlarım. Hoşça kalın.